Hepinize merhaba dostlarım, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet dostlarım, bu videomuzda sizlere çok önemli bir kampanya göstereceğim. Dostlarım, bu kampanya üzerinden haftalık 5 GB internet nasıl kazanabilirsiniz onu göstereceğim. Canlar, sizlere göstermiş olduğum kampanya çok yön olduğu için sizlerden can dostlarım videoyu sonuna kadar izlemenizdir. Canlar, destek amaçlı kanala abone olup video like atarsanız beni çok mutlu olursunuz. Bunlar hep değilsiniz dostlarım. Şimdi hızlı bir şekilde videomuza geçebiliriz. Şimdi dostlarım, öncelikle ne yapıyorsunuz? Direkt yanında uygulaması ana sayfaya geliyorsunuz. Ana sayfadan dostlarım Tobi'ye basıyorsunuz, açılmasını bekliyorsunuz. Şimdi dostlarım, Tobi açılıyor zaten, bekliyoruz. Asla burayı kapatmıyoruz. Şimdi dostlarım, zaten Tobi bizlere açılış mesajlarını falan yazıyor. Şimdi canlar, ne yapacaksınız? Direkt mesaj gönder butonuna basıyorsunuz buradan dostlarım. Şimdi mesaj gönder butonuna basıyorsunuz. Buradan dostlarım bol gigabyte free zone yazıp yollayacaksınız. Şimdi şöyle hemen yazıp yollayalım. Bol gigabyte free zone yazıp yollayalım. Dostlar, kampanyamız çok basit ama hızlı bir şekilde internetimizi alacağız zaten. Şimdi canlar, bekliyoruz, asla burayı kapatmıyoruz. Şu anda zaten kampanya hakkında bizlere bilgi veriyor dostlar. Şimdi kampanyaya zaten kaydımızı yapıyor. Şimdi dostlarım, burada ne yapacaksınız? Belki daha sonra butona basıyorsunuz. Hemen sağdaki butona basıyorsunuz ve bekliyorsunuz dostlarım. Şimdi canlar, buradan bizlere butonlar verdi. Biz ne yapacağız? Direkt buradan 3. sıradaki butona basacağız. İnternet bağlantımı kontrol etmek istiyorum butona basıyorsunuz. Dostlar, şu anda kampanya kaydımız yapıldı. Buradan ne yapacağız direkt dostlarım? İnternet bağlantımızı kontrol edeceğiz. İnternetimizde sorun var mı yok mu onu kontrol edeceğiz dostlar. Şimdi hemen kontrolleri başlatalım buradan. Direkt internetimiz kontrol edilsin. Şimdi canlar, zaten tüm butonlar yeşil yanacaktır burada. Görmüş olduğunuz hiçbir sorun yok hattımızda. Şimdi dostlarım, buradan konum kısmı çıkıyor. Buradan ne yapıyorsunuz? Direkt şehirden uzak bir yer seçiyorsunuz. Yani internetin çekmediği bir yer konum seçiyorsunuz. Şimdi dostlar, konumu seçtikten sonra ne yapıyorsunuz? Direkt mesaj gönder butonuna basıyorsunuz tekrardan. Buradan gelip dostlarım internet yazıp yolluyorsunuz ve bekliyorsunuz. Şimdi dostlarım, internet yazdıktan sonra bizlere zaten şu anda kampanyalar falan sunacak dostlarım buradan. Buradan ne yapacağız? Direkt hayır butonuna basacağız dostlarım. Şimdi hayır butonuna basıp bekleyelim canlar. Asla Tobi kapatmıyoruz dostlar. Kapatırsak eğer tekrardan başlamak durumunda kalırız dostlar. Şimdi gelip ne yapacağız? O hayır butonuna bastıktan sonra 10 GB kazan yazıp yollayacağız dostlarım. Dostlar, 10 GB kazan yazıp yolladıktan sonra bekliyoruz. Asla burayı kapatmıyoruz. Şu anda zaten devam ediyor işlemlerimiz. Asla kapatmıyoruz burayı. Şimdi dostlarım, burada ne yapacağız? Mesaj gönder butonuna tekrardan basacağız dostlarım. Buradan gelip direkt tekrardan 10 GB kazan yazıp yollayacağız. Şu anda Tobi bizlere yanıt vermedi. Tekrardan deniyoruz. Asla burayı kapatmıyoruz. Şimdi dostlarım, tekrar yaz ve bekliyoruz. Şimdi dostlar, zaten bizlere buradan butonlar verdi. Direkt en son kısma doğru kaydırıyoruz dostlarım. Buradan direkt ne yapacaksınız? Hediye çarkı butonuna basacaksınız dostlarım. Şimdi basıp bekleyelim canlar. Zaten şu anda bizlere yanıt verecektir Tobi. Şöyle bekleyelim canlar. Buradan dostlarım hayır butonuna basıyorsunuz. Şimdi hayır butonuna basalım canlar ve devam edelim. Dostlarım, buraya kadar bu işlemleri yaptığım zaman direkt internetinizi alıp kullanabiliyorsunuz dostlarım. Haftalık 5 GB internet alıp direkt dostlarım basit bir şekilde kullanıyorsunuz. Gösterdiğim adımları dostlarım sorunsuz bir şekilde yaptığınız zaman direkt internet böylelikle alıp kullanabiliyorsunuz zaten. İlerleyen haftalarda dostlarım çok yeni kampanyalar kanalımızda olacaktır. Sadece abone olup beklemeniz yeterli dostlarım. 35 GB, 40 GB tarzında yeni kampanyalar kanalımızda olacak. Evet dostlarım, bu videomuz da buraya kadardı. Yeni videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız dostlarım kanalımıza abone olup videomuza like atmanız yeterlidir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize bakın dostlarım.